Size gösterdiğim grafik buydu. Bakın burada başlayan, ta 2011'de başlayan hareketle birlikte fiyat haftalık chartta her Ichimoku'ya dokunup içine girdikten sonra ciddi anlamda tepki alarak yükseliyor. Ciddi anlamda tepki alıyor. En sonda 6 küsürlerdeydik sanırım ben bunu söylediğimde. Hatta Uğur da vardı yayında. Aynen şuradaydık. Bakın buradan çok ciddi bir tepki gelebilir diye anlatmıştım. Sen o yayından bahsediyorsun sanırım gösterdiğimde. Çünkü en son bu zaman göstermiştim düzgün bir şekilde. Zaten haftalık açılışla birlikte cart diye böyle bir mum geldi. Ondan sonra da devam etti. Evet, dolar TL grafiği genelde Ichimoku ile birlikte çok güzel çalışıyor. Çok muntazam çalışıyor ama şu an Ichimoku'nun buluta en yakın, yani daha doğrusu mumun en yakın köşesi 13 Haziran falan. Ve şu an burada da bir flama durumu var bakın. Biraz daha ufaltayım. Aynen. Burada bariz mükemmel bir boğa bayrağı yapmış arkadaşlar. Şuna bir bakalım, şöyle bakalım. Aynen. Flamayı çekiyor abimiz. Yani bunun şöyle bir kırılımını da yapmış aslında. Bir test durumu gelebilir buna. Sopası kadar bir yükseliş 4.86. 15.38 15.40 bölgesine bir hareket getirme ihtimali mümkün. Yani günlükte bariz bir flama çekmiş. Öyle bir üçgeni yapmış. Kırılımını da 60 gösteriyor. Test durumuna düşer. 14.70 14.69'lara. Ondan sonra 15.38'e gibi bir hareket gelebilir. Şuna bak ya. Bu nasıl bir şey ya? Altcoin'ler böyle hareket etmiyor anasını satayım. Dolar TL'ye bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar.